Evet.
Görmüyorum ki. Yok yok yeter.
Evet arkadaşlar, bugün ana yemeğimizde menemenimiz var. Menemen için domates, soğan, kapya biber ve yumurta. Yanında muhlama yapacağız. Te- köy tereyağısı, mısır unu ve tabii ki eriyen peynir. Hadi bakalım. Evet. Hesapta olmayan bir şey. Neyli bu şefim? Sade mi?
Sade.
Sade yaptık ha?
Daha, daha köyden cevizim gelmedi.
Güzel güzel güzel.
Köyden cevizim gelsin inşallah.
Köy cevizi.
Evet.
İyi, severiz. Hadi bakalım. Evet, kadayıfımız fırından çıktı. Ben sana eldiven almıştım onu al diye.
Yanıyor.
Elini yakma diye ama yakma ellerini.
Yanıyor. Hayır.
Evet, menemenimizin şöyle yumurtasını da bırakalım. Oh. Maşallah, sübhanallah. Böyle kaynasın şefim. İyi sıyır onu. Birkaç damla gördüm orada. Gözümden kaçmadı. Heh. Şerbeti geliyor arkadaşlar.
Yusuf hadi çek de geliyorum bebeğim. Kaç kaç şimdi.
Hı?
Hadi kaç koy da Yusuf Yusuf. Yusuf.
Alalım. Menemenimizin son görüntüsü arkadaşlar. Hiç karıştırma.
Yok karıştırmayacağım zaten.
Hiç bozmayalım. Bu şekilde menemenimiz arkadaşlar artık ye beni, ye beni, ye beni diyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Evet. Tatlımız da burada. Menemenimiz de burada. Süper üçlü oldu herhalde. Tatlımdan da şöyle iki dilim böldüm. İki dilim tatlı. Bu kadar yemeğin üzerine iyi gider. Tabii hepsini yemesem de en azından sizler için tadına bakacağım.
Bundan mı yiyeceksin?